11. Sivas Kitap Günlerinde kitap fuarımızı yönetim kurulu üyesi arkadaşlarla beraber ziyaret edelim istedik. Bu fuarın yapılmasında Sivas Valiliğimiz ve Sivas Belediye'mizin katkıları çok büyük. Emeği geçen herkese özellikle teşekkür ediyoruz. Mevsim olarak belki dışarısı uygun değil ama buna rağmen katılımında gayet iyi olduğu gözlemliyoruz. Önümüzdeki günlerde bir köyümüzde kütüphane oluşturmak amacıyla kitapları buradaki standlardan aldık. Bunları bir köyümüzle kütüphane oluşturmak amacıyla paylaşacağız.